Maşallah dersin ki ya.
Geldin. Allah razı olsun. Nasılsınız? Allah iyilik versin.
Yöneticilik kolay bir hadise değil. Bir şehri yönetmek kolay bir hadise değil. Hiç kimse ben çalışmıyorum demez. Ben üretmiyorum demez. Ama maharet şudur: az parayla çok iş yapmak. Biz az parayla çok iş yaptık. Bugünkü bütçe iki yüz milyon civarında. Peki o zaman bu kadar büyük bütçeyle yapılan işler hangileridir? Onu da Sivas kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Şu an üzerinde bulunduğumuz Gültepe Mahallesi bana göre Sivas'ın konum itibarıyla en güzel mahallelerinden birisi. Sizden şunu rica ediyorum. Bizi bize bırakın, bu mahalleyi Sivas'ın örnek mahallesi yapalım. Siz bize, siz bize güvenin. İnşallah biz sizi mahcup etmeyiz. Değerli hemşehrilerim. Çünkü Kızılırmak projesi hayata geçtiği zaman şurada evlerinizin bahçesinden o muhteşem manzarayı izleyecek konumdasınız. Biz Kızılırmak'la ilgili çok büyük hayallerimiz var. Belki şu an buna inanmayanlar olabilir. Biz bu konuda tecrübeliyiz. Aksu diye bir projeyi yap- yapacağımız zaman hiç kimse inanmamıştı. Yapsın da görelim demişlerdi. Ama hamdolsun Yüce Rabbim yapmayı bize nasip etti. Şimdi de herkes onu sahiplenmeye kalkıyor. Ama biz Kızılırmak'ın da Sivas'a çok şey katacağına inanıyoruz. Onu başaracağımıza inanıyoruz. Bu konuda hükümetimizin de desteğini alacağımıza inanıyoruz. Ayrıca gene sizin bu bölgeyi etkileyecek önemli projelerimizden bir tanesi de Karayolları kavşağını hatırlarsınız. Gazi Lisesi'nden aşağı doğru inen caddeyi bilirsiniz. Zübeyde Hanım Caddesi. O kavşaktan direkt Gültepe'ye bir yol yapacağız. Bu yol mevcut Karşıyaka Köprüsü'ne uzanacak. Dolayısıyla hem sizin bu bölgenin trafiğini ve değerini etkileyecek, hem de Karşıyaka'yı Sivas'a yaklaştıracak. Bu da sizin için çok önemli bir proje. Biz Sivas'ımızın tamamını bugün burada konuştuğum için ağırlıklı olarak bu bölgeyle ilgili projeleri söyledim. Ama şuna inanın, hayallerimiz çok büyük. Ufkumuz çok açık. Tecrübemize, bilgimize, birikimimize, ekibimize güveniyorum. Hükümetimize güveniyorum, bakanıma güveniyorum, milletvekillerime güveniyorum. Hepsinden önemlisi sizlere güveniyorum, sizlerin duasına inanıyorum.
Doğru Yol Partisi'nden yönetim kurulundaydım. Şimdi Doğru Yol Partisi'nden ayrıldım. AK Parti'ye geçiyorum. Arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Takalım abi.
Var var, çok çok çok. Ama düşünme. Hayırlarına bakalım.
Evet Hacı abi, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun başkanım. Size de Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Allah razı olsun.
Şu an biz e, Büyük Birliğe oy verdik. Vermedik değiliz yani. Aslında e, biz ben herhangi bir partiye kayıtlı değilim. Ama bundan sonra sonuna kadar AK Parti'yi destekleyeceğime eminim yani.
Bravo.
Yaklaşık kırk yıldan beri M H P'liyim. Ve son dönemde Büyük Birliğe oy verdim. Şimdi ise sonuna kadar AK Parti'ye.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Teşekkür ederim.
Büyük Birliğe oy vermiştim. Bu dönem Sami Başkan'ı destekleyeceğim inşallah.
İnşallah.
AK Parti, belediyede Sami Başkan.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendi abi. Efendi abi buraya gel. Kimin?